Selamlar millet, yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size Rust'ta gece görme ayarını anlatacağım. Direkt kısa keseceğim. Hiç ayrıntı detaya girmeden direkt size ayarı göstereceğim. Herhangi bir serverdayken, oyundayken, yani oyun içindeyken bunu yapabilirsiniz. Oyun dışındayken de yapabilirsiniz. Serverdayken direkt girdiniz. Windows, yani klavyenizdeki Windows başlata tıkladınız. Tıkladıktan sonra görüntü rengini ayarla dediniz. Enter'ladınız. Enter'ladıktan sonra pencere açıldı karşınıza. Next, Next diyorsunuz. Tekrar next diyorsunuz. Bu zaten gamma ayarı. Bunun normal monitörünüzde varsa da halledebilirsiniz ama hani herkes için eşit olsun dedim. Şu monitördeki gamma ayarı da farklı çünkü. Nvidia masasındaki gamma ayarı da farklı. Burada direkt bu Windows'un sağlamış olduğu ekran renk ayarındaki gamma ayarı. Bunu full'e çekiyorsunuz beyler. Şu, şu an videoda çok yansımaz. Hatta videoda yansımaz. Video çünkü direkt bu renksiz aldığı için videoyu kendisini aldığı için göstermez. Siz de fark edeceksiniz. Tabii bu ayarı gece açın. Böyle çıtır sabaha karşı olurken de bu ayarı açabilirsiniz. Fullleyebilirsiniz. Ama sabah kesin fulllemeyin. Şu an benim ekranım bembeyaz. Size bu gözükmeyecektir ama benim ekranım bayağı şu an kör eder yani. Hani gece çekiyorum videoyu zaten. Sonra beyler gece yaptığınız fight'ınız, çatıştınız ise vesaire. Ben bir sunucuya girmedim çünkü orada da an-, anlamazdınız. Ee, oyuna yansıtmadığı için, yani videoya yansıtmadığı için bu ayarı. Ee, sonra beyler sabah oldu. Tabi o sekmeyi kapatmayacaksınız. Hemen alt tab'dan tekrar buraya geleceksiniz. Sıfırla diyeceksiniz. Tekrar eski ayarına geri dönecek. Olay bu beyler. Çok bir fark yarattırır mı? Yarattırır. Yani böyle ama ağam şahım bir hani of gece her yeri görüyorum olmazsınız. Çünkü bu Rust'ta eski güncellemelerde bu ayar değişti. Ee, eskiden böyle bazı ayarlarla herkes artık gece görebiliyordu. Sonra bir Rust'ta gece güncellemesi geldi. Çok eskiden olması lazım. Bir iki üç yıl önce olabilir. Gece güncellemesi geldi. Bu olay herkese eşitlendi. Buydu beyler. Yani ufak bir trik olsun bu size. Ee, böyle videoları hoşunuza gittiyse böyle böyle çekebilirim belki. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız sevinirim. Diğer videomda görüşmek üzere.